Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supreme Duelist Stickman oynayacağız. Evet. Daha fazla Supreme Duelist Stickman istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyunun ismi ilk defa bu kadar garip geldi. Bayağıdır çekmiyoruz. Evet, bugün tekim. Bugün 9 GPU'ya karşı, yani en yüksek seviye botla konuşamadım. Bota karşı oynayacağız. Evet, ben sol taraftaki Darth Vader kafasıyım. Yani maviyim. Rakibimiz de sarı. Hop, hemen başlayalım. İkimizin silahı da random olacak. Evet, reklamsız olmaz. Evet. Oo. Gel bakayım. Şimdi 9. seviye bot seviyesi bayağı zor arkadaşlar. Yani en yüksek bot seviyesi manyak oynuyorlar. Ama bir bizim gibi oynayamıyorlar. O da ayrı. Hop şöyle tak. Bitti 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 bitti. Bitti. Hop 1-0. Evet, bazen kötü silahlar gelir falan falan, durma eşitler bunlar. Bakayım, al bakayım sana. Ha. Bu duvar içi geçiyor mu hocam? Vallahi geçiyormuş. Bir de böyle mal mal takılıyorlar, o da var. Şimdi şike olmasın diye hop da aşağıya indim. Yoksa üstte kalsaydım da uzaktan uzaktan hallederdim. Oo, eğildi yere eğildi. Gel bakayım ya. Gel bakayım. Hocam sen bana taktik falan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Vallahi taktik falan yaptı bu. Bir şeyler yaptı, yendi. O portal gun'la ne kadar yenebilirsin ki? Abi portal gun olun. Allah, ne oluyor lan? Adam buraya çıkacak. Allah. Evlat bir sakin olalım. Sakin. Sakin sakin. Ya bu portal gun çok çılgın bir şey ya. Kullanması bilene bence harika bir silah. Atma onu. Bunu ona atma. Oha, takıldı. Dönmedi. What? Ama ben hareket edemiyorum. Gel. Anca özel güç kullan zaten. Anca özel güç kullan. Kafana indireceğim şimdi bu çekici, göreceksin gideceksin ya. Al bakayım. Hop şöyle bir uzadık. Oha oha yapma. Oha oha. Heh, tamam. Tamam, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok ya, tabii canım. 3-1 oldu. Şimdi hop şunu şöyle bir çıkartalım. Gelme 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 gelme. Almışın torun baltasını.
Hop şöyle bir atayım. Ne oldu? Ne oldu? Kullanamadım mı? Ne oldu? Hop şöyle bir tane daha çıkartayım. Senin dondurmacı silahıyla yenerim he. Oo, fena çaktı he. Hocam dondurmak günahtır. Hadi milim canı kaldı ya. Hop şöyle bir çıkartayım. İşte bu kadar ya. Üf, ben mi çok pro oynuyorum, o mu çok noob? Halbuki en yüksek bot seviyesi. Çok iyi, çok iyi. Hop şöyle bir tane daha yolla. Hadi be. Ne oluyor ya? Bana bir TNT yollar mısın? Kaç. Abo, yanlış koydum. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Oo, orada. Hadi. İçinde patlat. Oha, oha. İşte bu be. Üf. Evet. Bu kadar basit olacağını düşünmezdim ya. Hop şöyle. Al bakayım. Hop. Gel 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 buraya gel. Al bakayım şöyle. Easy man. Oo. Ona dokunmam. Şöyle bir arkaya doğru ittirebilirsem ki ittiremedim. Adam al şunu. Hadi bakayım. Hadi 6-1 oldu. Arkadaşlar yine yenemezse ondan sonra bir survival geçeriz. Ondan da videomuzun sonuna geliriz. Hop. Şöyle bakayım. Oha. Oo. Bu birazcık fena. Bu birazcık fena yendi. Bir el daha, bir el daha. Fena oynuyor. 7-1 mi? Ben mi yendim az önce? Şu an ya ben bir şey, <laughs> bana bir şeyler oldu. Ya yani değişik şeyler oldu şu an ya. Az önce ben yendim de haberim mi yok ya?
Yürü yürü. Vay, işte bu kadar, tamam. Arkadaşlar içinden geçtim 9. seviye GPU'nun. Şimdi bir el tek başıma Survival'a gireceğim. Bakalım neler olacak ya. Bakayım silah seçeyim ya. Torbanın şey haydi. Neredesin? Acaba yeni bir kart gelmiş mi? Yok ya, şu oyuna bir güncelleme getiremediler ya. Evet, reklam bey. Hop atlayalım hemen. Hop tamamdır. Şimdi gelin bakalım. Gelin bakalım. Tek başıma yüzü geçebilirsem bu bir başarıdır. Hop şöyle. Hop. Arkadaşlar bir ara şey seviyemiz vardı bizim Semih'le, Survival Kill seviyesi. Onu beğendiyseniz devamını getiririz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Uzaklaş bakayım. Hop 4. Aha boss geldi. Boss geldi, boss. Salacağınız mı beni? Bak boss. Bak boss ne güzel dalıyor. Oha boss fena dalıyor. He. Al bakayım dedim boss'a. Boss şekli şukul yapıyormuş. Hop şöyle aldık. 18 kilo ulaştık bile. Çok güzel. Şöyle bir ittireyim. Tamam 20 oldu. Artık ikili. Hop. Hadi be. Al bakayım kafandan. Seni de alırız. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel devam ediyoruz. Kafama atlama. Kafama atlama. Ben bu tarafa gideceğim. Ben bu tarafa gideceğim. Olmadı ya. Oo, boss da geldi. Hop şöyle tamam, boss'u indirdik mi sıkıntı yok ya. Oha bu da fena. Oo tepeden kafamı falan ne oluyor ya? Al bakayım. Hop sen de al. Ne oluyor ya? Kaç kaç. Hop şöyle al bakayım sana. Aa öldük. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Supreme Duelist Stickman istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Evet, yanlış kapıya girdim.